Merhaba arkadaşlar, Evden Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kolay peynirli bir kurabiye yapacağız. Tuzlu olacak. Bunun için malzemelerimiz iki buçuk su bardağı un, biraz tuz var. Yani bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar kullanıyorum. iki yüz gram sert peynirim var. İsterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. iki tane yumurtam var ve yüz yirmi beş gram da tereyağım var. Bunu margarin olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben unumun içerisine peynirimi rendeleyeceğim. Daha sonra yağı katacağım. Hatta yağı da rendelemeyi düşünüyorum. Şimdi onları yapacağım. Evet, peynirimi ve ben tereyağı rendeledim. Şu şekilde size göstereyim. Eğer e, tereyağı oda sıcaklığında ise sizin bunu rendelemenize gerek yok. Direkt o şekilde yoğurabilirsiniz. İki yumurtam vardı. E, iki yumurtadan bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Şu şekilde. E, şimdi yine yumurtamın, yani bir tam yumurtayı ve bir yumurta sarısını ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Bu kadar malzemelerimiz. Mesela kabartma tozu falan yok içinde. Hani e, saymadığımı düşünebilirsiniz. Şimdi bunların hepsini yoğuracağım. Eğer e, yani çok fazla ele yapışan bir hamur olsun istemiyorum. Eğer öyle olursa da un, un birazcık ekleyebiliriz. E, şimdi şöyle e, topaklanmalı gibi oluyor. Yani topaklanmış gibi oluyor ama hani bu sizi korkutmasın. Çünkü e, yağ olduğu için içinde ben yoğurdukça bu daha da yumuşak bir hal alacak. Bunu da göstermek istedim. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Ta ki hepsi birbiriyle özleşene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Şu an hamurum hazır. Yoğurma işlemim bitti. Şöyle bir hamur haline getirdim. Yani dediğim gibi ele yapışmıyor. E, ama çok fazla da yoğurmadım. Çünkü e, yağ olduğu için elimde eriyecekti bu. Yani daha fazla ben bunu elimin sıcaklığıyla yoğursaydım eriyecekti. Şimdi bu hamuru iki tane yaklaşık, yani birbirine yakın iki beze haline getireceğim. Ve bu şekilde bir beş dakika dinlendireceğim. Yani çok fazla sıcak olmaması lazım ortamın ya da mutfağın. Çünkü bu sefer eriyecektir ve benim açmamı bu zorlaştırabilir. O yüzden biraz serin bir yerde bir on dakika dinlendireceğim. on dakika geçti. Şimdi şöyle bir yağlı kağıt aldım. Yağlı kağıt, yani iki yağlı kağıdın arasında hamurumu açacağım.
Şu şekilde merdane yardımıyla hamuru incelteceğim. Ve e, kalıplarım var benim. Şu şekilde. Kalıplarla da şekil vereceğim. Eğer kalıbınız yoksa e, bir bardak yardımıyla ya da bir fincan yardımıyla da şekil verebilirsiniz. Evet, hamurumu açtım. Çok da düzgün açamadım gerçi ama olsun, sıkıntı değil. Şimdi e, dediğim gibi şu şekilde kalıplarla şekiller yapacağım. Sonrasında da yine yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye dizeceğim. Bu işlemi yapmaya başladım. Şöyle diziyorum. Evet, benim şekil verme işlemim bitti. Ee, şu şekilde oldu. Gayet de güzel gözüküyor. Şimdi yumurta sarısı sürüp üzerine e, ben susam ve biberiye koyacağım. Çörek otu da olabilir ama çörek otum kalmamış benim. O yüzden bu ikisi var. Onu kullanacağım. Ha, isterseniz hiçbir şey sürmeyebilirsiniz. Şimdi şöyle hepsinin üzerine yumurta sarısı sürüp, bu arada fırınımı yüz altmış dereceye getirdim ama e, şu an açtım, yani bunları yapmadan önce. O yüzden fırınım çok fazla sıcak olmayacak. yüz altmış derecede de e, üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Zaten ince oldukları için hızlı pişeceğini düşünüyorum. Çıkardıktan sonra size kaç dakikada olduğunu söyleyeceğim tekrar. Evet, son olarak görüntü bu şekilde. Şimdi fırına gidiyor. Çıkınca tekrar görüşeceğiz. Evet, kurabiyelerim hazır. Şu şekilde gayet güzel ve lezzetli oldular. Ee, bu arada ben yüz altmış derecelik fırında yarım saat pişirdim ama siz yüz yetmiş yapıp e, biraz daha kontrollü giderek süreyi düşürebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.